Yaşamaktan öte özür bulamayınca aşka, sonuçları bir bir gözden geçiriyorum. Pulluklarla devrilen toprağın ıslaklığındaki can, madenlerin buharından elde edilen büyü, bazı yasak kitapların verdiği dinç duygular, nelerse ki yaşamak sözünü asi kılan, nelerse ki lekesiz, umutlu ve budala, denedim. Soğuk sular dökünüp fırladım sokaklara. Soğuk sular dökünüp fırladım sokaklara. Sorular sordum nice kara sıfatları üstüme alaraktan. İpte boynum, ağzım şehvet yalaklarında. Çapraştım, ant içip ayna kırdım. Doğadan bir vahiy bekledimse boşuna. Baktım akşam herkesin kabul ettiği kadar akşam, hiçbir meş- meşru yanı kalmamıştı hayatımın. Sözlerimin anlamı beni ürkütüyor. Böylesine hazırlıklı değilim daha. Bilmek, bu da ürkütüyor. Gene de biliyorum. Kapanmaz yağmurun açtığı yaralar çocuklarda.